Merhabalar. 3. seviye kitaplarla karşınızdayım. Şimdi artık bu yaş seviyesinde çocuklarımız büyüdüler. Artık onların bilgileri de büyüdü, zihinleri de büyüdü, sorunları da değişti. O yüzden kitaplarının tarzı, kitaplarının seviyesi de değişmesi gerekiyor. İlk olarak ben hepimizin okuduğunu, yani büyükler olarak okuduğumuzu düşündüğümüz ve bizde yer eden kitaplardan bir tanesi Zeze'nin Dünyası'yla Şeker Portakalı'nı tavsiye ediyorum. Mutlaka okunması gereken kitaplardan diye düşünüyorum. Yavaş yavaş felsefeye adım atabileceğimiz, yavaş yavaş Mevlana ile Mesnevi ile belki tanışabileceğimiz, içerisinden bir hikayenin anlatımının yer aldığı Simyacı kitabını okuyabilirler. Fantastik dünyaya adım atabilirler. O yüzden Harry Potter serisini tavsiye ediyorum. Bu elimdeki Felsefe Taşı ilk kitap değil zannedersem. Ve bu yaş grubunda gözüm kapalı tavsiye ettiğim yazarlar var. Birisi Gülten Dayıoğlu. Şu an elimde ona ait bir roman bulunmadığı için gösteremiyorum ama her kitabı birbirinden güzel ve ülke coğrafyasını, ülkenin kendi içini, yani kültürümüzü yansıtan kitaplar diye düşünüyorum. Çok keyifle okumuştum ben ve çocuklara da tavsiye ediyorum. Bir diğeri de İpek Ongun'dur. İpek Ongun'un da Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi kesinlikle okunması gereken, yani tavsiye edebileceğim kitaplar diye düşünüyorum. Şimdi adı Bir Genç Kızın Gizli Defteri olunca erkekler bunu okumaktan imtina ediyorlar, kaçınıyorlar. Fakat aksine kadınların dünyasını anlamak için bence onların gözüyle anlatılan kitapları okumak lazım ki ileride bu tarz sorunlar yaşamayın diye düşünüyorum. İlk kitaplar yok benim elimde. Bir Genç Kızın Gizli Defteri, Adım Adım Hayata, Kendi Ayakları Üstünde. İlk birkaç kitap yok ama elimde olanlardan göstereyim. Hayat devam ediyor. Taşlar yerine otururken. Şimdi düğün zamanı. Günler akıp giderken. Ya Sen Olmasaydın var serinin kitaplarından biri. Onda da Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsediyor. Çok güzel bir kitap olmuş.
Ve yazarın tanıtacağım son kitabı da Lütfen Beni Anla. Şimdi biz bu yaş grubunda gençlerden şunu çok fazla duyarız. Beni anlamıyorsunuz. Anne babalarına özellikle söyledikleri bir şeydir. Yaşadıkları dönem dolayısıyla kimsenin onları anlamadığını düşünürler. Bu kitap bana ve anneme çok yardımcı olmuştu o dönemde. Tam ortaokul seviyesinde okuduğum bir kitaptı. Benden sonra annem de okumuştu ve ona da yol gösterici olmuştu. O yönden tavsiye ediyorum. Keyifli okumalar diliyorum. Hoşça kalın.